Birkaç gün önce hazırlamış olduğum portakal kabuğu, sirke, karbonat, biraz deniz tuzu, bir parça boraks ve limon yağıyla hazırladığım oda parfümü, yüzey temizleyici, artık hangi amaçla kullanılırsa o olan temizlik sıvımı alıyorum. Burada sevgili köpeklerimiz yatıyor. Uyandırdın mı kızım? Şimdi köpekler sürekli hareket halinde oldukları için piş, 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 piş. Sus tamam. Maalesef balkon çok kirleniyor. Şşt, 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 şşt. Tamam. Susun bakalım. O yüzden sürekli burayı temizlemek zorunda kalıyorum. Yüzeyleri temizlediğimiz zaman tozu, toprağı, kiri alıyoruz. Ama önemli olan işte o gözümüzle göremediğimiz virüsleri, mikropları yok etmek. Onun için hazırladığım böyle basit bir sıvı. Burası narenciye memleketi. Bu kabuklar çöpe gideceğine böyle faydalı bir sıvı yaptım. Şimdi beyaz sirke kullandım. Aslında bunu sulandırmak gerekiyor. Çünkü sirkenin ve tuzun yüzeyleri aşındırıcı etkisi var. Şimdi bu şekilde siliyorum ama diğer zamanlarda bunu sulandırarak kullanıyorum. Çünkü el yapımı bir ürün, hemen bitmesini istemiyorum idareli kullanmak adına ve buranın yüzeyinin aşınmasını istemiyorum. Çünkü burada kiracıyım. Ve iyi kalmasını istiyorum. Aşınmasını istemiyorum. Kiracıların adı çıkmış ama her kiracı aynı değil. Şimdi bunu buraya koydum. Daha sonra da duru suyla sileceğim. Bir miktar beklemesi gerekiyor ki orada var olabilecek bir virüs veya mikrop bu süreç içerisinde ölmese bile en azından sayısı azalsın. Mama poşetlerimiz. Bunu geri dönüşüm için biriktiriyorum. Evde çöp bittikçe buraya getiriyorum, bırakıyorum. Daha sonra onları geri dönüşüme atıyorum. Kızım, çıkmak mı istiyorsun? Çıkma. Dışarıya çıkınca kavga ediyorsun. Aferin sana. Aferin canım kızım. Aferin.
Köpekler onlara söylediğimiz sözleri anlıyorlar. Ses tonumuzla, ifade şeklimizle. Onlar güzel bir şey söylendiğinde hemen sakinleşiyorlar. Buğdaylarım da gayet güzel büyüdü. Ballı babalar. Plant.net diye bir program kullanıyorum. Bitki tanıma programı. En büyük başarısı <laughs> çoğunlukla bitkilerin ismini yanlış söylemesi. Bu hardal olması gerekiyor. Ama bitki tanıma programında işte alakasız bir bitki söylüyor. O nedenle bitkileri olabildiğince atalarımızdan, büyüklerimizden öğrenmemiz gerekiyor. Gerçekten doğru bilgiye ulaşmak adına. Bazen kitaplar veya özellikle internet bağlantılı bilgi kaynakları yanlış bilgi sunabiliyor. MEGEP'te bile, yani mesleki eğitim modülünde bile yanlış olabiliyor. Bu akıl almayacak bir şey. Yani sonuçta İSMEK gibi, Milli Eğitim ya da işte MEGEP gibi kurumlar artık kültleşmiş, kendini kanıtlamış kurumlar. Ama ne yazık ki benim başıma geldi. Bunu Ankara'ya bildirdim. Kendileri de bana bu modülleri yazan kişilerin öğretmen olduğunu, böyle yanlışlar yapılabileceğini, kendilerine yardımcı olmak adına benim de orada yazarlık yapabileceğimi söylediler. Bu gerçekten akıl almayacak bir şey. Örneğin yemeğin pişme ısısı yanlış verilmişti. Sınıfımda bir gıda mühendisi vardı, bir kimya öğrencisi, birkaç tane daha böyle bilgili hanım vardı. Onlar biliyorlardı. Şimdi ben tecrübesiz olunca böyle bir şey oldu sınıfta. Acaba biliyor mu, bilmiyor mu diye. Ben kendilerine söyledim. Benim öğrendiğim ısı derecesi farklı ama burada işte 60 küsür yazıyor mesela. Bu yanlış çünkü burada mikroorganizmalar çoğalmaya devam eder diye. Yani burada şöyle bir şey oluyor. Öğretmen kendinden emin bir şekilde modüle güvenerek, işte ne var? Modülü açıyorsunuz. MEGEP markası var. Yani marka demeyelim de MEGEP yazısı var. Orada milli eğitimin amblemi var. Türk bayrağı, Atatürk. Buna güvenerek sınıfta ders anlattığınızda rezil rüsva oluyorsunuz. Onun için doğru bilgi sadece bir kaynakta değil, birkaç kaynaktan araştırılarak aktarılmalı ve öğretilmeli. Ben aşçıyım. Şimdi MEGEP'in modülünü açıp etin pişme ısısını böyleymiş deyip öyle pişirirsem ne olur? İnsanların birçoğu hasta olur. Bu da kul hakkıdır. Yani o kişinin sağlığını kasti olarak zarar vermektir. Aslında kasti olarak değil, dolaylı olarak. Çünkü siz okuduğunuza güveniyorsunuz.
Kurumlara güveniyorsunuz ve uyguluyorsunuz. Yani aslında siz bir aracısınız. Öğrenme tek taraflı bir şey değildir. Yani bir kişi her şeyi bilemez. Filozof değilsin sonuçta. Yani bilim adamı değilsin. Bir bilim adamı bile bir deneyi binlerce kere tekrar edip kesin sonuca ondan sonra ulaşıyorsa bir usta öğretici, bir öğretmen nasıl her şeyi bilebilir? Öğrenmek bir paylaşım ve davranış değişikliği. Çevreyi geliştirme, kendini geliştirme bana göre. Onun için bu bitki tanıma programı olsun, işte bazı eğitim modülleri olsun, ne yazık ki doğru bilgiyi vermiyor. Ankara'ya mail attım, telefonla görüştüm. Yani görüşmelerimi kayıt altına aldım. Acaba hani bu bir şaka mı? Bu nasıl bir şey? <laughs> Çünkü insanlar hani bugünlerde hep böyle proje, proje, proje diyorlar. Yani bu bir şaka olabilir mi diye. Evet doğru, yani bazı bilgiler yanlış maalesef. Onun için çok irdelemek gerekiyor. Burada en doğru kaynaklar bence kan bağımız olan yaşayan kaynaklarımız, yani atalarımız. Şimdi ekonomi bitkileri, endüstri bitkilerinden biraz bahsetmek istiyorum. Prof. Fatma Geve'nin bilgilerini birazcık okudum. Ekonomik bitkiler, endüstri bitkileri sanayide kullanılıyor ve işleniyor. İnsanların en temel ihtiyacı beslenme. İşte burada buğday. Beslenmeyi geçtikten sonra ikinci adımda artık giyinme, örtünme, barınak yapma veya işte yiyeceklerini saklama gibi ihtiyaçlar. Bunları da yine sanayi bitkileri, endüstri bitkilerinden elde etmişler. Örneğin ağaçtan tabak yapma, işte kauçuktan ayakkabı yapma ya da keten gibi lifli bitkilerden ya da pamuk gibi tüylü bitkilerden kıyafet yapma ya da dolgu maddesi olarak kullanma. Hatta mumyalarda ve tıpta sağlık malzemesi olarak kullanma olarak faydalanmışlar. Ekonomi bitkileri, endüstri bitkileri ya da sanayi bitkileri, lif bitkileri, orman bitkileri, boya ve tanen bitkileri, kauçuk ve benzeri ürünler, lateks bitkileri, reçine ve zamk veren bitkiler, yağ ve mum elde edilen bitkiler, şeker, nişasta, selüloz ürünleri ve bunun gibi bitkilerden oluşuyor.
Lif bitkileri insanlar için ilk çağlardan beri önemli ve bu önemi de gün geçtikçe artıyor. Çünkü artık insanlar sevdiklerine polimer ya da işte kimyasal içerikli giysiler giydirmek istemiyor. Özellikle de çocuklara, bebeklere, yaşlılara. Örneğin bir yatak yarası olan kişinin çarşafı naylon olmamalı. Pamuklu olmalı. Çünkü cildi hassas. Aynı şekilde bebekler de öyle. En ufak bir deterjan ya da işte sert dokunmuş bir tekstilde bünyeleri zarar görüyor. Ciltleri hassaslaşıyor. Ya da son dönemde çok popüler olan bu polar kumaşlar. Kiri çok çabuk çıkıyor, çok iyi ısıtıyor. Maalesef ki bunlar da bağışıklık sistemi zayıf olan insanlarda immün sistemi etkiliyor ve alerjilere kapı açıyor. Onun için dokuma önemli. Lifler sklerenkima lifleri ve lif tipinde tüyler olarak gruplanabiliyor. Tekstil lifleri yüksek gerilim gücüne sahip. Yüzey lifleri ise kısa liflere sahip. Örneğin pamuk. Yumuşak lifler uzundur. Dikotiledon gövdelerinden sekonder floem, perisilem elde edilen liflerdir. Örneğin keten. Linaceae familyasından uzun lifler içerir. Pericycle'da teşekkül eder. Lifler kalın selüloz duvarlı birçok uzun hücreden meydana gelmiştir. Tek yıllık otsu bir bitkidir. Bitkisi önemli, değerli ama asıl önemli olan tohumu. Tohumu özellikle kadınlar için çok çok faydalı. %30-45 yağ içerir. Bu endüstride, sanayide bezir yağı olarak kullanılıyor. Yağ çıkarıldıktan sonra geriye kalan küspe de değerli bir hayvan yemi olarak kullanılıyor. Yine bitkinin kalan kısımlarından lapa yapılıyor. Yani her yeri kullanılıyor. Çok değerli bir bitki. Bu da vücut ağrılarında, burkulmalarda, dolaşım bozukluklarında oldukça faydalı olduğu söyleniyor. Keten tohumunu sürekli tüketmemiz gerekiyor. Bir tane tahta havan içerisinde günlük onu birazcık inceltip daha sonra Kolay tüketilebilecek bir malzemeyle, örneğin yoğurt, bal ya da tek başına yanında bir portakal suyuyla bir çay kaşığı kadar tüketmemiz gerekiyor. Öğütülmüş olursa daha iyi olur. Yine hamur işlerine çok güzel yakışıyor. Keten tohum içinde omega3, omega6 ve omega 9 yağ asitleri bulunuyor. Yaptığınız her yemeğe bir parça sanki baharat ekler gibi eklediğinizde hem bağırsaklar için yumuşatıcı, mukozayı güçlendirici etkisi var. Hem de uzun vadede ömür uzatıcı etkisi var. Ben burada yetiştirdim. Yetiştirmek isteyenler için böyle bir tavsiye. Hiçbir şey yapmadım. Sadece tohumu bahçeye fırlattım. Büyük bir bölümünü kuşlar yedi. Burada da yumurta kabuklarım duruyor. Bunlar da güneşte bir müddet bekleyecekler ve çimlenmesi geçtikten sonra onlar da toprağa karışacaklar. Büyük bir çoğunluğunu kuşlar yedi. Geriye kalan da bu şekilde çiçeklendi. Örneğin burada da mercimek var. Yeşil mercimek, biberiye. Evet, benim keten bitkim bu şekilde. Saksıda da yetiştirebilirsiniz. Ben birkaç yere ektim. Mesela bir tanesini pencere önüne ektim saksıya. Ama burası kuzey yönüne denk geldi ve orada soğuk havaya maruz kaldığı için ne yazık ki bitki kurudu. Burası böyle duvar kenarı ve güzel güneş alıyor. O nedenle bitki çok güzel oldu. Çocuklara değerli bitkileri tanıtmak adına, sağlığımız için bu güzellikleri yaşamak adına bence yetiştirilmesi elzem olan bitkilerden bir tanesi. Ne yiyoruz? Nereden geliyor? İçeriğinde neler var? Paketli gıdalar nasıl yapılıyor? Bunları iyi analiz etmemiz gerekir. Bugün bir diyetisyenin sayfasında bir yazı okudum. İşte hazır ekmek içerisinde koruyucu, kıvam verici, kabartıcı ama evde yapılan ekmek un, su, tuz. Bu çok değerli bir bilgiydi. Olabildiğince kendimiz yapmaya çalışalım. Bahçe olmayabilir. Onun için de saksı kullanabiliriz. En azından çocuklarımıza bunları tanıtmak adına.
Fast food'dan arınmak adına. Mesela bu köpükler balıkçılardan istenebilir. Cüzi bir ücret karşılığında satın almıştım ben bunları. Solucan gübresi yapıyordum. Mesela şu anda papatya yetiştiriyorum. Aynı sefa. Buraya da fırça çalısı çelikleri diktim ama maalesef tutmadı. Bahçede de böyle çok güzel çiçeklerim var. Hatmi çiçeği. <clears throat> Gazanya. Örneğin böyle bir strafor gayet kullanışlı. Buraya da ekilebilir.